Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Filiz Ergüder. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle bu dersimizde 2021 alan yeterlilik testindeki matematik sorularını çözeceğiz. Soru 1. Birbirinden farklı A, B ve C doğal sayıları için 6 üzeri A çarpı 15 üzeri B bölü 9 üzeri B çarpı 10 üzeri C ifadesi bir tam sayıya eşittir. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye sorulmuş bize. Arkadaşlar 6 sayısını 2 çarpı 3 şeklinde, 15 sayısını 3 çarpı 5, 9 sayısını 3'ün karesi, 10 sayısını da 2 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Bu durumda ifademiz 2 üzeri a çarpı 3 üzeri a çarpı 3 üzeri b çarpı 5 üzeri b bölü 3 üzeri 2b çarpı 2 üzeri c çarpı 5 üzeri c şeklinde olacaktır. Bu durumda ifademizi düzenleyecek olursak tabanları aynı olan sayıları şu şekilde yazdığımızda 2 üzeri a eksi c çarpı 3 üzeri a artı b eksi 2b çarpı 5 üzeri b eksi c. Yeniden düzenleyelim. 2 üzeri a eksi c çarpı 3 üzeri a eksi b çarpı 5 üzeri b eksi c. İfademizin bir tam sayıya eşit olabilmesi için üssünün sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Fakat birbirinden farklı dediği için a eksi c büyük 0, a eksi b büyük 0, b eksi c büyük 0 olmalıdır. Bu durumda A değerimiz C'den büyük, A değerimiz B'den büyük ve B değerimiz de C'den büyük olacaktır. Sıraladığımızda A büyük, B büyük, C şeklinde olacaktır. Yani doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Soru 2. P ve R birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere 180 çarpı R sayısı P sayısının bir tam sayı katıdır. Buna göre P asal sayısı aşağıdaki sayılardan hangisini kesinlikle tam böler diye sormuş bize. 180 sayısını hemen 2 çarpı 9 çarpı 10, 2 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. Düzenleyecek olursak eğer 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde olacaktır. Yani 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 çarpı R eşittir K çarpı P şeklinde olacaktır.
R ve P birbirinden farklı asal sayılar olduğuna göre buradaki P değerimiz 2, 3 ya da 5'ten biri olacaktır. Bu durumda seçeneklere bakacak olursak 12 4 çarpı 3 olduğu için 2'nin karesi çarpı 3, 18 9 çarpı 2 olduğu için 2 çarpı 3'ün karesi, 24 çarpı 5 olduğu için 2'nin karesi çarpı 5, 30 6 çarpı 5 olduğu için 2 çarpı 3 çarpı 5, 45 9 çarpı 5 olduğu için 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazılabilir. Yani bu sayılardan 2, 3 ve 5 içinde olduğu için D seçeneği doğrudur. P asal sayısı bu sayıyı kesinlikle tam böler. Soru 3. X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere x kare artı 3y kare eşittir 8, 2x kare artı y kare eşittir 6 olduğuna göre x çarpı y çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen burada iki bilinmeyenli denklem sistemi çözümü yapacak olursak eğer birinci eşitliğimizi eksi 2 ile çarpalım. Yani eksi 2x kare eksi 6y kare eşittir eksi 16. 2x kare artı y kare eşittir 6. Taraf tarafa topladığımızda eksi 5y kare eşittir eksi 10'dan her iki tarafı eksi 5'e böldüğümüzde evet y kare değerimizi 2 olarak bulmuş oluruz. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda y değerimiz artı eksi karekök 2 olabilir. Fakat bize x ve y pozitif gerçel sayılar olduğunu söylediği için y değerimizi karekök 2 olarak alıyoruz. Y kare değerimiz de ne olacaktır? 2 olacaktır. Denklemlerden birinde yerine yazdığımızda buradaki denklemde 2x kare artı 2 eşittir 6. 2x kare 2'yi diğer tarafa gönderdik 4. Her iki tarafı 2'ye böldük. X kare eşittir 2. Yine her iki tarafın karekökünü aldığımızda x değerimiz artı eksi karekök 2 olabilir. Bize pozitif değerli dediği için x değerimiz de karekök 2 şeklinde olacaktır. Bize x çarpı y değerini sormuş. Yani karekök 2 çarpı karekök 2 dediğimizde cevabımızı 2 olarak bulmuş oluruz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Soru 4. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere EBOB MN artı EKOB MN eşittir 289. M artı N değeri 289'dan farklı olduğu biliniyor. Buna göre M artı N toplamı kaçtır diye sorulmuş bize.
İki pozitif, yani M ve N pozitif tam sayılarımızın EBOB değerine A diyecek olursak eğer, M değerimiz A çarpı K, N değerimiz de A çarpı T şeklinde yazılabilir. Buradaki K ve T değerlerimiz aralarında asal iki sayı olacaktır. Şimdi EBOB değerimiz neydi? A. EKOK değerimiz A çarpı K çarpı T şeklinde olacaktır. Eşittir 289, yani 17'nin karesi şeklinde yazabiliriz. A parantezine aldığımızda 1 artı K çarpı T eşittir 17'nin karesi. Bunu A 17, 1 artı K çarpı T değerini de 17 olarak yazacak olursak eğer, buradan K çarpı T değerimiz 16 olur. K ve T aralarında asal olduğuna göre K değerimize 1 diyecek olursak T değerimiz de ne olacaktır? 16. Şimdi bu duruma bir bakalım. M değerimiz neydi? A çarpı K. Yani 17 çarpı 1'den 17. N değerimiz neydi? A çarpı T, yani 17 çarpı 16. Bu iki değerimizi toplayacak olursak eğer 17 artı 17 çarpı 16 diyecek olursak bu 17 çarpı 17 yani 289 olacaktır. Ama bize ne demişti? M artı N değeri 289'dan farklı olsun. O halde biz ikinci duruma bakalım. İkinci durumda A değerimize 1 dediğimizde 1 artı KT değerimize de 289 diyebiliriz. Bu durumda 1 artı K çarpı T 289 ise K çarpı T değerimiz de 288 olacaktır. Şimdi 288'i çarpanlarına, asal çarpanlarına ayıralım. Nedir? 2 çarpı 144. 144 dediğimizde 12'nin karesidir. 12'nin karesi. Yani 2 çarpı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi dediğimizde buradan 2 üzeri 5 çarpı 3'ün karesini elde etmiş oluruz. Yani K değerimize 2 üzeri 5 dediğimizde T değerimiz de ne olacaktır? 3'ün karesi. Neden? K ve T aralarında asal. Bu durum, yeni duruma bakacak olursak eğer M değerimiz A çarpı K idi. A değerimiz 1 olduğu için 2 üzeri 5 yani 32. N değerimiz A çarpı T idi. Yani 3'ün karesi, o da eşittir 9. Topladığımız zaman 41 değerini elde etmiş oluyoruz. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Soru 5. A, B, C ve D gerçel sayılar olmak üzere ax kare artı bx artı 12 büyük eşit 0, cx kare artı dx artı 24 küçük eşit 0 eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yapılarak çözüm kümesi eksi 2 eksi 1 kapalı aralığı, birleşim 4 6 kapalı aralığı olarak bulunuyor. Buna göre a artı b artı c artı d toplamı kaçtır diye sorulmuş bize.
Hemen birinci satıra bakacak olursak eğer bizim buradaki kök değerlerimiz nedir? Eksi 1'e 4'tür. İkinci satırdaki kök değerlerimiz eksi 2'ye 6. Şimdi kökler toplamı ve kökler çarpımı olarak bakalım. Şuradaki 2'yi düzeltelim. Evet, topladığımız zaman 3, çarptığımız zaman eksi 4, topladığımız zaman 4, çarptığımız zaman eksi 12. Yani her iki satırda da kökler toplamı pozitif, kökler çarpımı negatif. Hemen birinci eşitsizliğimiz diyelim ve ikinci eşitsizliğimiz diyelim. Birinci eşitsizliğimizde bakalım. 12 bölü a'nın negatif olması gerekiyor kökler çarpımının. O zaman a değerimiz nedir? Negatiftir. Sonra eksi b bölü a kökler toplamı değerimizin pozitif olması gerekiyor. A negatif olduğu için b değerimizin de ne olması gerekiyor? Pozitif olması gerekiyor. Bu evet, ikinci eşitsizliğimize geçelim. 24 bölü c dediğimizde negatif olacak. Yani c değerimiz negatif. Eksi d bölü c kökler toplamı pozitif olacak. Yine c değerimiz negatifse d değerimiz de ne olacaktır? Pozitif şeklinde olacaktır. Şimdi her iki eşitsizliğe de baktığımızda buradaki a ve c katsayılarımız negatif olduğu için evet, işaret tablosunda ne yapıyoruz? En sağdan negatif olarak başlıyoruz. Kökü atladığımızda pozitif, kök atladığımızda evet negatif devam ediyoruz. İkinci satır da aynı şekilde işaretliyoruz. Şimdi bakacak olursak ilk satır nedir? Negatif değerler boyanmış. O halde bu ilk satır bizim ikinci eşitsizliğimize ait. İkinci satırda pozitif değerler boyanmış olduğu için bu da birinci eşitsizliğimize ait olacaktır. Hemen buradan dikkat ederseniz nedir? 12 bölü a değeri baktığımız zaman eksi 12 olacaktır. Yani a eşittir eksi 1. Sonra eksi b bölü a değerimiz 4 olacaktır. A eksi 1 de o zaman b değerimiz de 4 olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Yine 24 bölü c değerimiz ne olacaktır? Eksi 4 olacaktır. Yani c eşittir eksi 6 olarak bulunur. Sonra eksi d bölü c eşittir ne olacaktır? 3 olacaktır. C değerimiz neydi? Eksi 6 idi. O zaman d değerimiz de eksi 6 yazdığımızda eksi 18 yani 18 olarak bulunmuş olur. Bizden ne istemiş? Bu değerlerin toplamını istemiş. Eksi 1, 4, eksi 6, 18 değerlerini toplayalım. Eksi 1 artı 4, eksi 6 artı 18. 18 ile 4'ü topladığımızda 22, 7'yi çıkardığımızda 15 şeklinde cevabımızı A seçeneği olarak bulmuş oluruz. Soru 6. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde fx artı a B çarpı fx ve fcx fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre A, B ve C sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Şimdi fx artı a dediğimizde eğer a değerimiz pozitifse fonksiyonumuz yukarıya doğru, a değerimiz negatif ise fonksiyonumuz aşağı doğru ötelenmiştir. Eğer eksi fx bize soruluyorsa bu x eksenine göre simetri anlamına gelir. F eksi x ise y eksenine göre simetriyi anlamına gelir. Şimdi biz fonksiyonumuzu şu şekilde çizdiğimizde dikkat ederseniz a pozitif olduğu için ne olacaktır? Fonksiyonumuz yukarıya doğru ötelenmiş olacaktır. Daha sonra b çarpı fx, evet x eksenine göre nedir? Simetridir. Bu durumda b değerimizin negatif olması gerekir. Ve f eksi x neydi? Y eksenine göre simetrikti. Yani buradaki c değerimizin de ne olması gerekir? Negatif olması gerekir. Bu durumda artı eksi eksi, yani doğru seçeneğimiz nedir? C seçeneği olacaktır. Soru 7. Dik koordinat düzleminde 0,5 kapalı aralığında tanımlı fx fonksiyonu grafiği şekilde verilmiştir. F bileşke f bileşke f bileşke x fonksiyonu en büyük değerini x eşittir a noktasında aldığına göre a sayısı aşağıdaki açık aralıklardan hangisindedir diye sorulmuş bize. Hemen bakacak olursak eğer, evet fonksiyonumuzun en büyük değeri nedir? 5'tir. O halde bakın bu ifadeyi şu şekilde düzenleyecek olursak eğer, evet bileşke fonksiyonu özelliğinden ne olacaktır? Eşittir 5 şeklinde olacaktır. Şimdi fonksiyonumuzun görüntüsünün 5 olduğu aralık nedir? 1, 2 açık aralığıdır. Yani bu içindeki değerin ne olması gerekiyor? 1, 2 aralığında olması gerekiyor. Hemen yazalım. 2'den küçük, 1'den büyük olması gerekiyor. Şimdi devam edelim. Görüntüsü 1, 2 aralığında olduğunda, evet fonksiyonumuz nerede? 3, 4 aralığında olmalı. Yani içinin değerinin fx değerinin ne olması gerekiyor? 4'ten küçük, 3'ten büyük olması gerekiyor. Yine aynı şekilde devam edecek olursak eğer, evet görüntüsü 3-4 aralığında olduğunda fonksiyonumuzun Evet, içi yani x değerimizin ne olması gerekiyor? 2 ile 3 açık aralığında olması gerekiyor. Yani doğru seçeneğimiz ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Soru 8. İki basamaklı bir AB doğal sayısı ile ilgili. P önermesi AB sayısı çifttir. Q önermesi AB sayısı asaldır. R önermesi A artı B 11 önermeleri veriliyor. P ise Q ve Q değil ve R önermesi doğru olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. Önermemizin doğruluk değeri 1 ve V bağlacıyla bağlandığı için P ise Q önermemizin doğruluk değeri 1, Q değil ve R önermemizin doğruluk değeri de 1 olacaktır. Aynı şekilde V bağlacı kullanıldığı için Q değil önermemizin doğruluk değeri 1 ise Q önermemizin doğruluk değeri 0 olacaktır ve R önermemizin doğruluk değeri 1'dir. Q önermemizin doğruluk değeri 0 olduğundan 0 ise 0 1'e denk olacağından P önermemizin doğruluk değeri de nedir? 0'dır. Yani AB sayısı çift değildir, tektir. AB sayısı asal değildir ve A artı B değeri 11'dir. Şu şekilde yazalım. AB sayısını toplam rakamları toplamı 11 olacağı için 92, 83, 74, 65, 56, 47, 38, 29 şeklinde olacaktır. Şimdi AB sayımız tek olduğu için çift olanları eliyoruz hemen. Daha sonra asal değildir dediğine göre asal sayı olanları da hemen eliyoruz. Ne kaldı? 65. Yani A çarpı B çarpımını sorduğu için 6 çarpı 5 eşittir 30 şeklinde cevabımız E seçeneği olacaktır. Soru 9. X kare eksi 2x artı c eşittir 0 denkleminin diskriminantı aynı zamanda bu denklemin bir kökü olduğuna göre c gerçel sayısını alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. Hemen diskriminantımızı nasıl hesaplıyoruz? B kare eksi 4ac şeklinde. B değerimiz x'in katsayısı yani eksi 2. Eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a değerimiz x karenin katsayısı yani 1 çarpı c. Eşittir 4 eksi 4c. Denklemimizin bir köküymüş. O halde x yerine 4 eksi 4c yazdığımızda denklemi sağlayacaktır. 4 eksi 4 c'nin karesi eksi 2 çarpı 4 eksi 4c artı c eşittir 0. Hemen parantez karesini alalım. Birincinin karesi eksi birinci ve ikincinin çarpımının iki katı 32c artı ikincinin karesi 16c kare. Sonra dağılma özelliği eksi 8 artı 8c artı c eşittir 0. Düzenleyelim. 16c kare Bunu yazdık. Eksi 32c artı 8c daha eksi 24c, 1c daha eklersek eksi 23c, 16, 8 çıkartırsak artı 8 eşittir 0. Burada C1 çarpı C2 değeri sabit bölü C karenin katsayısı olacağından eşittir 1 bölü 2 şeklinde bulmuş oluruz. Yani C gerçel sayıların alabileceği değerler çarpımı 1 bölü 2'dir. Cevap D seçeneğidir. Soru 10. Gerçel katsayılı ve 4. dereceden olan bir px polinomu her x gerçel sayısı için px büyük eşit x eşitsizliğini sağlıyor. P1 eşittir 1, P2 eşittir 4, P3 eşittir 3 olduğuna göre P4 kaçtır diye sorulmuş bize. Arkadaşlar öncelikle bize verilen noktaları evet koordinat düzlemimizde gösterelim. X eksenimiz, Y eksenimiz ve orijinimiz. Evet, P1'in değeri 1, 2'nin değeri 4, 3'ün değeri evet 3 olacak şekilde noktalarımızı vermiş bize. Şimdi Px büyük eşit x demek y eşittir x doğrusunu çizdiğimizde polinomun grafiği y eşittir x doğrusu üzerinde olabilir ve üstünde olmalıdır. Yani bizim grafiğimiz bakın arkadaşlar bu şekilde olabilir. Şimdi ikinci bir adımda şuna dikkat edecek olursanız eğer px eksi x büyük eşit 0 polinomuna bakacak olursak eğer bu polinom üzerinde bakın iki noktada sadece şimdi P1'in görüntüsü 1'e eşit olduğu için P1 eksi 1 0 olacağından x ekseni üzerinde olacaktır. Px eksi x polinomunun grafiğine bakıyorum. Daha sonra P3 eksi 3 de ne olacaktır? 0 olacağından evet bizim grafiğimiz x eksenine 1 ve 3 noktalarında teğet olacaktır ve x ekseninin üzerinde olacaktır yine grafiği. Yani şu şekilde bir grafik olduğunu düşünün. Bu grafiğimiz neyin grafiği? Px eksi x'in grafiği. Şimdi x eksenine 1 ve 3 noktalarında teğet olduğu için px eksi x polinomunun a çarpı x eksi 1'de yani 1 noktasında çift katlı kökü vardır. Yani x eksi 1'in karesi olarak yazarım. Ve 3 noktasında çift katlı kökü vardır. Yani x eksi 3'ün karesi olarak yazabilirim. Zaten gerçel katsayılı ve 4. dereceden bir denklem olduğuna göre evet bizim iki tane çift katlı kökümüz vardır. Biri 1, diğeri de 3'tür. Buradaki a katsayısını bulabilmek için bize verilmiş olan P2 değerinden yola çıkacak olursak eğer P2 eksi 2 eşittir a çarpı x eksi 1'in karesi çarpı x yerine 2 yazıyoruz. 2 eksi 3'ün karesi. Yani <clears throat> 4 eksi 2 2 olacağından a çarpı 1 çarpı 1 ise a değerimizi 2 olarak bulmuş olduk. Şimdi P4 değerimizi bulabilmek için P4 eksi 4 eşittir 2 çarpı 4 eksi 1'in karesi çarpı 4 eksi 3'ün karesi şeklinde olacaktır. P4 değerimiz P4 eksi 4 eşittir. 4 eksi 1 3'ün karesinden nedir? 9. Burası 1 olacağı için atıyorum. 9'a 2 çarptım. 18. Yani P4 değerimizi arkadaşlar 22 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dersimizin sonunda hepinize iyi çalışmalar diliyorum.